Evet gençler, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ne diyeceğiz? Üslü ifadelerde temel sorular 2 videosuyla karşınızdayız. Karşınızda olacağız. Evet, 8. sınıf öğrencilerim, sizlerle birlikteyiz. Hemen soruların PDF'ini videonun altına bıraktım. Bugün 10 tane lezzetli soruyla karşınızda olacağız. Çok temel sorular, çok önemli sorular. Üslü ifadelerde hocam ben konu noktasında sıkıntım yok ama sorular anlamında sıkıntım var diyorsanız şu temel soruları birlikte halledelim. Temel sorular 1'i hallettik. Temel sorular 2 ile şimdi karşınızdayız. Bir de temel sorular 3 olacak. Ardından üslü ifadelerde orta seviye sorular ve zor soruları birlikte hapur hupur yiyeceğiz. Tabii ki gençler bu sorular esnasında bu soruları çözerken acayip beyninizde, zihninizde patlamalar oluşabilir. Hiç problem değil. Bunlar Ömer Ara hocamın dersinde gayet normal şeyler. Tekrardan hoş geldiniz. Abone olmayanlar için nenenize, dedenize, teyzenize, tüm herkese kanalımızı, Ömer Ara hocamızın kanalını tavsiye ederseniz, duyurursanız çok seviniriz. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Tekrardan yorumlar çok önemli. Yorum bekliyorum sizlerden gençler. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan ne diyoruz? Üslü ifadelerde temel sorular 2. Tabii ki bizim videolar nasıl gidiyordu? Birlikte çözüyorduk değil mi? Ha, evet hocam, birlikte çözüyorduk. Şimdi nasıl yapıyorsunuz? Önce soruyu durduruyorsunuz. Beni durduruyorsunuz. Ben bir donuyorum. Sonra kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Sonra gelin bakalım Ömer hocamız soruyu doğru mu çözmüş diye. Şu ana kadar herhalde hiç yanlış soru çözmedim. Ama bakalım ne zaman patlayacağız. <laughs> Patlayabiliriz yani. Oo, hoca bile yanlış çözüyor. Evet, gelsin mi ilk soru? Buyursunlar efendim. Durdur beni. Beni durdur. Sana diyorum okyanus. Sana diyorum durdur beni. Sonra soruyu çözmeye çalış.
Haydi bakalım. O zaman devam edelim. Geldin mi? Neymiş bu ya? Negatif üst. Negatif üst neydi? Hemen bak. Hatırlamaya çalış, tamam mı? Ha, 1 bölü 7. A üssü eksi 1, 1 bölü 7. A 7'dir. Yani 7 üssü 1. Çünkü 7 idi. 7 üssü eksi 1. Bunun altında gizli bir varmış gibi düşünebilirsiniz. Değil mi? Negatif üs ne yapıyordu? Sadece altında bulunduğu sayıyı ters çeviriyordu. Takla attırıyordu diyoruz. O zaman 1 bölü 7 oluyordu. O zaman A ne oldu arkadaşlar? A 7 oldu. Şimdi B. Ben bunu söylemiştim size. Mesela 5 üssü 2. Tabii 5 yazmaya çalıştım da yazamadım. 5 üssü 2 nedir arkadaşlar? 25. 5 üssü eksi 2 olunca ne olacak? 1 bölü 25 olacak. Tamam. Süper. Mesela 6 üssü 2 ne? 36. 6 üssü eksi 2 1 bölü 36'dır. Tamam mı? O zaman B'de buradan 5 oldu mu? Harika. A'yı 7 bulduk. B'yi 5 bulduk. Getir burada yerine yaz. Parantez içerisinde A yerine 7 yazdım. B yerine 5 yazdım. Bir de üstünde ne varmış? Eksi 2. Şimdi önce şu eksi üstteki eksi ne yapıyor? Altındaki ifadeyi ters çeviriyor. Takla attırıyor. O zaman 7 bölü 5'i ne yapacağız? Bir ters çevirelim. Hadi bakalım 5 bölü 7 oldu mu? Oldu. Üssü 2. Eksi nereye gitti? Eksi görevini yaptı. Yani yukarıyı pozitife çevirdi. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bakın şuraya eksi falan koymayın ha. Sakın. Yanlış. Böyle bir şey yok. Tamam mı? 5 bölü 7'nin karesine dönüştü. 5 bölü 7'nin karesi ne demek? 5 bölü 7 çarpı 5 bölü 7 demek. 5 kere 5 25. Payla pay çarpılır. Paydayla payda. 7 kere 7 49. O zaman cevap 25 bölü 49 oldu. A seçeneğini işaretlemiş olduk. Buradan Adana'ya selamlarımızı iletelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Gelsin sıradaki soru. Soru 2. Ne yapıyoruz? Durduruyorsunuz beni. Durdur beni. Soruyu çözmeye çalış. Sonra gel bakalım doğru mu çözmüşsün? Arkadaşlar üslü ifadelerde çarpma. Hemen hatırlayalım. Üslü ifadelerde çarpma nasıl yapılıyordu? Tabanlar aynıysa üsler toplanıyordu. Oo, harika. Tabanlar aynı mı? 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 5. O zaman 2 üssü 3 çarpı 2 üssü 3. Hocam neden böyle topluyoruz ya? Bak biraz uzatayım olayı. Burada kaç tane 2 var? 3 tane. 2 çarpı 2 çarpı 2 değil mi? Bu ne demek? 5 tane 2. Bunu yazdım.
Şimdi bunu yazıyorum. 5 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Oo, toplam kaç tane 2 oldu? Bakın 8 tane oldu. Ha, o yüzden topluyoruz arkadaşlar. Değil mi? O halde tabanlar aynıysa üstler toplanır. Cevap 2 üssü 8 oldu. Bakın burada da 2 üssü 8 oldu. Cevabımız B seçeneği oldu. Buradan Bursa'ya selamlarımızı, oradan Bolu'ya da selamlarımızı iletelim. Balıkesir'e de iletelim. <laughs> Haydi bakalım gelsin mi sıradaki soru? Sıradaki soru soru 3. Durdur beni. Soruyu çöz. Sonra gel. Geldin mi? Hadi bakalım. Ne yapıyorduk? Üslü ifadelere çarpma yapıyorduk. Neydi? Tabanlar aynıysa üstleri topla. Aynı mı tabanlar? 7 üssü 3 çarpı 7 üssü 2 mi? Harika. Topla. Ne gelecek A? 7 üssü 5 geldi. Var mı sıkıntı? Yok. Aşağı geçelim. 7 üssü... Hocam negatif sayılarda toplama nasıl yapılıyordu ki? No. Yani şöyle düşünüyorduk biz tam sayılarda. Eksi 5 lira, eksi 5 ile eksi 1'i topluyoruz. Ne oluyordu? Eksi 6. Yani 5 lira borcun var. 1 lira daha borcun olursa 6 lira borcun olur. Onu da eksi 6 diye gösteriyorduk. Tabanlar aynıysa üstleri topladık mı? O zaman B ne geldi? 7 üssü eksi 6 mı geldi? Harika. A ile B'yi bulduk mu? Bitti mi? Bitmedi. Bir de bunları ne yapacakmışız? Çarpacakmışız. 7 üssü 5 çarpı 7 üssü eksi 6. Hoba. 5 ile eksi 6'yı toplamak ne ola ki? 5 artı eksi 6. Arkadaşlar ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Yani 7 üssü eksi 1. Tabanlar aynıysa üstleri topladık. Böyle bir şey yok ki hocam. Arkadaşlar aynı seçeneği aynısını vermeyebilir. Aa, negatif üs. Az önce çalışmıştık. Bu da 1 bölü 7 yapar. Ve bir B seçeneği daha. Buradan Bandırma'ya selamlarımızı iletiyoruz. Umarım iyi gidiyoruz gençler. Haydi bakalım. Gelsin soru 4. Ama sizden ricam durdurmayı unutmayın. Benimle birlikte çözün. Ha, PDF'i indirenler için aşağıda PDF var. Önünde çıktısı olanlar için çözmeye kalem oynatın. Tamam mı? Kalem oynatın. İşlem yapmak çok önemli. Geldi sıradaki soru. Soru 4'teyiz. Beni durdur. Durdur beni. Çözmeye çalış. Hocam bu nasıl olacak ki? Tabanlar aynı değil. Ha, arkadaşlar bakın 4 yerine bir spoiler vereyim. 2'nin karesini yazacaksın. 128 yerine bir spoiler veriyorum gençler. 2 üssü 7 yazabilirsin. Hocam ben bunları bilmiyorum. Ezberlemem mi lazım? Hayır, soruları çöze çöze öğreneceksin zaten. Tamam. Şimdi spoiler'ı alan soruyu tekrar çözmeye çalışabilir.
Gel bakalım birlikte çözelim. Bu 2 üssü 3'ü aynen yazdım abi. 2 üssü 3 çarpı 4 yerine ne yazacağım? Şunu yazacağım. 2'nin karesi. 2 üssü 2. Ama bir de yukarıda ne var? 8 var. Bakın bir de yukarıda 8 var. Tamam mı? Şimdi 4 yerine yazdım. 2 üssü 2. Şimdi 128 yerine ne yazacağım? 128 yerine 2 üssü 7 yazacağım. Çarpı. Burada çarpı var bak. Tamam mı? 2 üssü 7 yazdım. 2 üssü 7 128 değil mi? Evet Ömer hocam 128. Evet. Bir de yukarıda ne var? 3. Üssün üssü olunca ne olurdu? Ne olurdu? Ha? Sana söylüyorum Azra, ne olur? Ha, çarpılırdı. Tamam. Teşekkür ederim abi. O zaman 2 üssü 3 çarpı burada 2 üssün üssü var. Bakın şundan bahsediyoruz, tamam mı? Azra doğru bilmişti. 2 üssü 16 çarptık. Bakın bir daha üssün üssü var. 2 üssü 21 oldu. Oley be. Tabanlar aynı oldu mu? Oldu. Ege ne yapacağız tabanlar aynıysa? Ege. Hocam toplayacağız. Hadi toplayalım bakalım. Üstleri topluyoruz. 3 artı 16 19. 21 daha 40 yapar. Dırıt dırıt dırıt. Buradan Ankara'ya selamlarımızı iletiyoruz arkadaşlar. Afyon sana da selam olsun. Geldi mi soru 5? Gelsin soru 5. Durdur abi. Durdur, çözmeye çalış. Bak bakalım. Spoiler vereyim. Neydi? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Abi o zaman gençler 3 üssü 2 ile 27'nin karesini çarpacağız. Hocam tabanlar aynı değil. Hocam üstler aynı. Üstler aynıysa tamam ama bakın seçeneklerden kopya çekelim. Hep 3, 3. Bu da 3. O zaman ben 27'yi şurada köşeye yazayım. 3'ün küpü olarak yazabilirim değil mi? Evet. Evet. Hadi o zaman 27 yerine şu aşamada durdurup yine soruyu çözmeye çalışabiliriz. Ya amacım soruyu sana çözdürmek adamım. Tamam. Evet. 3 üssü 2 çarpı 27 yerine ne yazacağız? 3'ün küpü. Bir de üstünde ne var? 2. Az önce Azra demişti ki hocam üssün üssü olunca çarpılırdı. Değil mi Ege? Hı? Kaan haklı mıyız? Süper. O zaman şunu yazdım abi. 3 üssü 2'yi yazdım. 3 üssü 2 çarpı. Üssün üssü olunca ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. 3 üssü buradan da 6 geldi. Tabanlar aynı mı? Üstler ne olacak? Toplanacak. 3 üssü 8 oldu. Cevap seçeneklerde var mı? Var. Bu ne? Hep A, B, A, B'ye gidiyoruz. O zaman buradan Bolu'ya yine selam olsun. <laughs> Doğru mu çözüyoruz? Umarım doğru çözüyoruzdur. <laughs> O zaman hadi gelsin soru 6. Durdur beni. Çözmeye çalış. Durdur beni, çözmeye çalış. Tabanlar aynıysa ne olurdu? Üslü ifadelerde üsler toplanırdı. Hocam bu ne ki ya? X'lerimi toplayacağım. Evet arkadaşlar. X'leri toplayacaksınız. Yani 2x artı x eksik. Bakın şuradaki 2x yazdım. 2x, x eksi 2 yazdım ve şunu yazıyorum. Tamam mı? Artı <coughs> 4x artı 4. Bunları bir toplayayım. Tamam, sonra şey diyeceğim. 5 üssü. Şimdi bakın 2x ile x'i topladım. 3x. 4x daha 7x. Bir dakika hocam, yanlış yapıyorsun. Yanlış yapıyorsun, yanlış yapıyorsun. Çünkü burası Ömer hocam, burası bağırdığınızı duydum. Duydum. Eksi 4x'miş. Ben yanlış yazmışım. Aman Allah'ım. Patlayacaktık. Eksi 4x artı 4. Tamam mı? Şimdi bakın önce 2x'leri topluyorum. Önce x'leri 2x, x daha 3x. Eksi 4x'te gelince ne olacak? Eksi x oldu. Bunları hallettik abi. Hop, x'ler gitti. Şimdi sayılara bakalım. Ne var? Artı 4 var. Eksi 2 var. Artı 4, eksi 2 ne olacak? Artı 2. Şu üstleri hallettik mi? Tabanlar aynı. Üstleri topladık. O zaman olay ne de oldu biliyor musunuz? 5 üssü eksi x artı 2 eşitmiş 1. Hoba. 5'in hangi kuvveti 1 ola ki? Düşün. Bağırın oradan, bağırın. Bağır, evde herkes bağırıyor. Hocam, Ömer hocam sıfırıncı kuvveti. 5'in sıfırıncı kuvveti arkadaşlar 1'dir. Yani 5 üssü 0 1'dir. O zaman 0 olması için buranın ne olması lazım? Eksi 2. Patlarsın. Sakın x yerine eksi 2 yazma. X yerine eksi 2 yazarsan ne olur biliyor musun? Şu olur. 5 üssü eksi eksi 2 olur. Bu da artıya döner. Yukarıda bir de 2 var. 5 üssü 4 olur. Sakın cevap eksi 2 işaretleyenler patladı. Değil. X yerine 2 yazacaksın. Hocam nasıl? Bir düşün anlarsın. Tamam, ne demek istediğimi. X yerine buraya 2 yazdığın zaman bak artı 2 yani. Eksi ile artı. Ha, eksi 2 oldu. Bu da artı 2 oldu. O yüzden 5 üssü 0 oldu. Bu da 1'dir. Yani cevap C. Ceyhan'a selam olsun buradan arkadaşlar.
Çanakkale'ye selam olsun buradan. Arkadaşlar anlaşıldı mı? Çok kritik bir soruydu. Gelsin o halde soru 7. Durdur beni. Durdur beni. Soruyu çözmeye çalış. Ben nerelere gittim ya böyle? Durdur beni ve soruları çözmeye çalış. Bölme. Üslü ifadelerde bölme nasıl yapılıyordu? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı değil mi? Değil mi? Bunu diyorduk. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. Ha, veya aşağıdaki ifadeyi yukarıya gönderdiğimiz zaman üst işaret değiştirdi. Hı? Kafamız karışmasın hocam. O neydi ki? Biz bildiğimiz yoldan gidelim. Hocam tabanlar aynı mı? Evet. O zaman 2 üssü 9'dan 2 üssü 3 bölünürse o zaman 9'dan 3 çıkıyor. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Cevap 2 üssü 6 gelir. Cevabımız var mı? A, B seçeneği. Çünkü yukarıya 9 tane 2 yazıyorsun. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Aşağıya da 3 tane yazıyorsun. Birbiriyle sadeleşiyor. O yüzden 6 tane kalıyor. Anladınız mı? Yani bununla bu direkt hop 9'dan 3 çıktı. 2 üssü 6. Bu kadar. Bu kadar basit arkadaşlar. Gelsin soru 8. Durdur beni. Durdur, çözmeye çalış. Spoiler'ı vereyim. 64 yerine 2 üssü 6 yazacaksın. 32 yerine 2 üssü 5 yazacaksın. Şimdi çözebilirsin. Hadi biz devam edelim. Ama üssün üssü var. Dikkat et. Üssün üssü olunca ne oluyor? Çarpılıyor. 64 yerine 2 üssü 6 yazdım. Değil mi? Bakın şurada. Bir de üstünde ne var? 4 var. Bakın 64 yerine yazdım. Şimdi 32 yerine ne yazacağım? Arkadaşlar 2 üssü 5 yazacağım. Değil mi? 32 yerine 2 üssü 5 yazdım. Yukarıda bir daha 5 var. Gördünüz mü? Aha. Hadi üssün üssü olunca ne oldu? Çarp. 2 üssü 24 bölü 2 üssü 25. Tabanlar aynı mı? Aynı. Ne yapacak? Tabanlar aynıysa üsler çıkarılır. 24'ten 25 çıkarıyoruz. Yani 2 üssü 24 eksi 25 2 üssü eksi 1 olur. 2 üssü eksi 1 ne ola ki? Negatif üstü. Bunu çalışmıştık. 1 bölü 2 olacak. Cevap B seçeneği. Arkadaşlar anladınız mı? Yani 2 üssü eksi 1 de olabilir seçeneklerde. Ama bir tane cevap vardır. O da 2 üssü 1 bölü 2'dir. Geldi sıradaki soru. Soru 9'dayız. Haydi bakalım. Arkadaşlar son bir soru kaldı. Dur dur ve çözmeye çalış. Hocam burada üsler aynı. Bölmede ne oluyordu? Üsler aynıysa tabanlar bölünüyordu değil mi arkadaşlar? Ha, yani ben bunu 12 bölü 6 üssü ortak üs olarak yazabiliyorum. İki tane 3 var ya, sanki ortak paranteze almış gibi düşünebilirsiniz. 12 ile 6 bölünür.
2 üssü 3. 2 üssü 3 veya 8 seçeneklerde olacaktır dedik ve temel sorular 2'nin geldik son sorusuna. Hazırsanız bu dersi de bitiriyoruz. Ah be, hızlı geçti. Çok hızlı geçti. Hamsi kafalılar. Umarım faydalı olmuştur. Durdur ve çözmeye çalış. Bir spoiler vereyim sana. Bir sayının yarısı nasıl bulunurdu? 4'e, 3'e, 2'ye bölünürdü değil mi? Değil mi? 2'ye bölünürdü. Evet, Mert oradan bağırıyor. Hocam 2'ye bölünürdü. Hadi 2'ye bölelim. 8 üssü 8'i 2'ye bölüyoruz. Şimdi 8'in yerine ne yazacağız? 2 üssü 3 yazacağız. Yine üssün üssü mantığı. Bakın yukarıda üs var. 8'in yerine arkadaşlar 2 üssü 3 yazdım. Yukarıda 8 var. Bölü 2. Üssün üssü olunca ne olurdu? Çarpılırdı. Şunlar çarp. 2 üssü 24. Yani 3 kere 8. Bölü 2. Arkadaşlar şurada gizli bir vardır. Tamam mı? Sakın unutmayın. 2 üssü 24'ü 2 üssü 1'e böldüğün zaman biraz garip oluyor ama 8 üssü 8'in yarısı ne geliyor? 2 üssü 23. Bana hep garip gelmiştir. 8 üssü 8'in yarısı 2 üssü 23 oluyor arkadaşlar. Dedik ve üslü ifadelerde temel sorular. Şuradan size bir gülücük gönderelim. Üslü ifadelerde temel sorular 2'yi de böylelikle bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı ve verimli bir soru çözümü olmuştur. Arkadaşlar sonraki videomuz ne olacak? Sonraki videomuz üslü ifadeler temel soru çözümü 3 olacak. Birlikte gideceğiz. Kalem oynatarak gideceğiz. Arkadaşlar konular noktasında sıkıntımız olmadığını biliyorum. Sorular noktasında sıkıntımız olduğunu biliyorum. O yüzden bu tarz içerikleri üretiyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar?
Başın düşünce dara,
Başın düşünce dara, hemen Ömer Ara'yı ara.
Ömer Ara'yı ara. Ömer Hoca.
Evet, başın düşünce dara Ömer Ara'yı aramayı, YouTube'da aramayı unutmayın. Abone olmayı, çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.